Keseriz, biçeriz, paketleriz.
Maç Klasiği adlı skeçimizde rol alan arkadaşlar, Arap Teknik Direktör 10A sınıfından Aydın Yılmaz.
Selamun aleyküm ay cemaati mahşeri cumhur.
Tercüman rolünde 10A sınıf öğrencilerimizden İdris Koç. Muhabir rolünde 10A sınıf öğrencilerimizden Tuncay Kalafat.
Bizi izlemeye devam edin. Biz her zaman buradayız. Bekleriz.
Medeniyet Dediğin adlı dramada rol alan arkadaşlar, işçi rolünde 12A sınıf öğrencilerinden Cemile Güney.
Ben hep böyle kalmak istiyorum.
Patron rolünde 11A sınıf öğrencilerimizden Murat Şentürk. Şiir okuyan arkadaşlar, Fetih Marşı adlı şiir okuyan 12A sınıf öğrencilerimizden Hatice Akın.
Oğlum sen Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Kızım sen de Fatihler doğuracak yaştasın.
Bayrak adlı şiir okuyan 10A sınıf öğrencilerimizden Elif Arslan.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim.
Gençlik konulu konuşmayı yapan 10A sınıf öğrencilerimizden Seher Kaya.
Sahipsiz kalan bir milletin batması haktır. Biz sahip çıkarsak bu vatan batmayacaktır.
Kur'an-ı Kerim okuyan arkadaşımız 11A sınıfından Selim Olgunsoy. 11A sınıf öğrencilerinden oluşan ilahi koromuz İzzet Ergün. Selim Olgunsoy. Muharrem Öztürk.
Murat Şentürk, Yıldıray Şen, Şükrü Dinçel. Kıymetli misafirlerimiz, bizim bugüne gelmemizde, bu programı hazırlamamızda yardımcı olan sınıf öğretmenimiz Sayın Ali Alioğlu'na, mesleki tatbikat kolu öğretmeni Hasan Polat'a ve Hasan Aybaş hocalarımıza ve tüm yetkililere gayretlerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ayrıca gecesini gündüzüne katıp maddi ve manevi desteklerini bizden esirgemeyen, bu programın hazırlanmasına büyük emeği geçen hocamız, yönetmenimiz Hasan Atay'a teşekkür ediyor. Kendisini buraya davet ediyorum.
Değerli konuklarımız, bu akşam size iyi bir program yapalım istedik ve iyi çalıştığımıza inanarak karşınıza çıktık. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Biz daha iyi bir program yapmak istedik ama malumunuz sahne yetersizliği, imkansızlıklarla ancak bu kadarını yapabildik. Faaliyet bizden, takdir sizden. Ben huzurlarınızda bütün öğrencilerimin güzel görev yaptığından dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Ve siz sayın misafirlerimiz bizi kırmadınız, buraya kadar teşrif ettiniz, bizi sükunet içerisinde dinlediniz. İnşallah vermek istediğimiz mesajı aldınız. Ben şimdi bir değerlendirme konuşması yapmak üzere buraya İmam Hatip Lisesi Yapma ve Yaşatma Derneği Başkanı Sayın Şahin Kalafat Bey'i davet ediyorum.
Muhterem davetliler, bir 29 Mayıs gecesi İstanbul'un fethinin gecesi bize çok güzel bir gece geçirten İmam Hatip Lisemizin değerli öğrencilerine ve bunlara emek veren değerli yöneticilerine en derin sevgilerimizi, hürmetlerimizi, saygılarımızı ve sizlere de saygılarımızı ayrıca arz ediyorum efendim. Biz 1974 yılında Ayancık'ta maddi ve manevi desteklerimizle Ayancık ve Türkiye'nin istemiş olduğu bir neslin yetişmesine vesile olacak İmam Hatip Lisesi'nin temellerini işte böyle bir nesil yetişsin diye attık. Allah'a şükür ki Cenab-ı Hakk'a binlerce şükrediyoruz. Dualarımızın kabul olduğu bu gecede gözlerimiz yaşlı, kalbimizde sevinç, gözlerimizde yaş. Bu geceyi sevinçle, gururla seyrettik, izledik. Ancak Müslüman Türk milleti 600 yıl Osmanlı İmparatorluğu zamanında dünyaya kılıcıyla değil, irfanıyla, İslam'ın nuruyla hükmetmişti. Yeniden bir çağ doğuyor dünyada. Ancak bu çağ doğarken Müslüman Türk milleti çeşitli kesimlerce, burada seyrettiğiniz Ermenilerce arkasına batıya almak suretiyle Azerbaycan'da, Nahçıvan'da birçok yerlerde katlediliyor. Gözlerimiz yaşlı, televizyonlarda onları seyrediyoruz. Dualarımız onlarla. Ve şehitlerimizi Anadolu'muzun fethinde bu topraklar için şehit olanları bu mübarek gecede minnetle, şükranla anıyor. Dualarımızı onlara kalben gönderiyoruz. Ve diyoruz ki, ey dünya, Müslüman Türk milleti adil idaresiyle sizin hizmetinize talip. Allah bu Müslüman Türk milletini dünyaya adil idare yapması için bir daha getirecek ve siz o zaman insanlık neredeymiş ey Batı, ey katiller, siz o zaman dünyayı sulh ve sükunet içinde göreceksiniz. Allah'ın izniyle bu günler yakındır. İşte değerli hemşerilerim, biz böyle bir gençlikten öyle bir idarenin zuhur etmesini bekliyoruz.
Ve inşallah ve Allah bu günleri bir 10 sene içinde bütün dünyaya gösterecektir. Siz İslam'ın bülbülleri, Kur'an'ın hadimleri olacaksınız. Bizler sizlere sahip çıkmaya devam edeceğiz. Allah bu Müslüman Türk milletinden razı olsun. Devletiyle, milletiyle, her şeyiyle sizin arkanızdayız. Ve arkanızda olmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki yaşantınızda Allah sizleri muvaffak etsin. Dualarımız sizlerle olacak. Değerli hemşerilerim, Ayancığımızda bu vesileyle bir şey daha ifade etmek istiyorum. Ayancığımızda bu evlatların kalabilecekleri bir yurt binası yoktur. Köyden gelen evlatlarımız evlerde kalmakta, mevcut yurt binamız yetersiz kalmaktadır. Bu sebeple Allah'ın izniyle devlet, millet işbirliğiyle yakında bu müjdeyi veriyorum. AYANCIK İmam Hatip Lisesi'nin yurt binasının temellerini atacağız. Bu gece de bu müjdeyi size veriyorum. Yardımlarınızı bekliyoruz ve diyorum ki bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Sağ olun, var olun, hayırlı geceler diliyorum. Esselamu Aleyküm.
Başkanımıza çok teşekkür ediyor ve sizler bizleri izlemek için buraya kadar geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Programımız burada sona ermiştir.